Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle ons altının teknik anlamda önümüzdeki hafta beklentilerini detaylıca inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü bu benim için ve kanalın devamlılığı için çok değerli bir şey. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Eğer hazırsanız hemen teknik analizime geçmek istiyorum. Bildiğiniz üzere ons altında beklediğimiz seviyelere ulaşıp bir geri çekilme yaşadık. Şu an son gün e, burada haftalık grafiği açtım ama or, e, haftalıkta da gösteriyor. Belli bir seviyenin üzerine çıkıp oradan bir geri dönüş yaptı e, ons altın. Halbuki şu anda İran ve İsrail arasındaki jeopolitik gerginlik, küresel gerginlikler devam ediyor. Ancak ona rağmen e, gördüğü seviyelerin altına inmeye başladı, geri çekilmelere başladı. O yüzden şimdi sizlerle haftalıktaki kanalı açarak başlamak istiyorum aslında. Şimdi böyle bir yükseliş trendimiz vardı, bir kanalımız vardı. Fark ediyorsanız şu an haftalıkta bakıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü seviyedir deniyoruz burayı ve alt seviyelerde orta banda gelmiş, dönmüş. Alt banda gelmiş, burada sarkmalar yapmış ve orta banda gelip tekrar geri çekilmiş. Orta banda gelmiş, tekrar geri çekilmiş derken böyle bir kanalı takip etmiş. Siz de bu şekilde kanalınızı oluşturabilirsiniz. Ancak bu e, kanalda şu anda belli bir seviyeye çıkmış ve buradan geri çekilmek istiyor gibi duruyor. Hatta R S I'ine bakacak olursanız bakın haftalıkta R S I'da ciddi anlamda şişmiş durumda ve buradan bir geri çekilme yaşamak istiyor. Geri çekilirse ilk orta banda gelmesini düşünüyoruz ve hemen e, bir geri çekilme fibosu çektiğimizde şöyle haftalıkta baktığımızda öncelikle iki bin iki yüz seksen beşler, sonrasında da iki bin yüz doksan üçleri görebiliriz orta banda geldiği takdirde. Ancak bu geri çekilme devam ederse, yani şuradaki alım bölgesini, yani, e, talep bölgesini aşağıya kırarsa önümüze iki bin yüz yirmiler ve iki bin kırk altılar olası. iki bin kırk altılara geldiği takdirde zaten çoğunlukla hep beraber alıma geçiyor oluruz. Ama bu bölgeye geldiğinde de, yani iki bin yüz doksan üçlere geldiğinde de bir alım bölgesine geçilebilir diye söyleyebilirim. Şimdi isterseniz gelin, e, bir de günlük tarafta birazcık daha detaylı bakalım. Hemen şöyle günlük grafiğimize baktığımızda gördüğünüz gibi günlükte çok büyük bir mum var ve buradan ciddi anlamda satış yemiş. O yüzden bahsettiğim bölgeler aslında bunlardı. Hemen günlük paralel e, kanal çektiğimizde bakın günlük kanalda aslında çok daha netleşiyor. Kanalın alt bölgesi, üst bölgesi, alt bölgesi, üst bölgesi derken bakın buradan aşağıya çekilerek böyle bir açılış ve kapanış yapmış. Yani bu bölgenin, e, size bunu daha önce de göstermiştim. Günlükte üstüne çıksa bile bakın, e, iğne ucu atmış ve altında kapatmış. Şimdi buradan sonra fark ettiyseniz günlükte bir, e, alt, e, kanala doğru çekilmeler yaşayabiliyor. Eğer buradan bir düzeltme yaşarsa diyelim. Şöyle hatta şu şunu da şöyle geri çekilmeyi de daha güzel bir hale getirirsek. Bakın ilk hedefi iki bin üç yüz altmış altılar, sonrasında iki bin üç yüz yirmi beşler ve iki bin iki yüz doksan ikiler diye devam ediyor sıfır beş. Bakın tam buraya geliyor. Şimdi sıfır beşin çok da altına çekilmesini beklemiyoruz ama bazen sıfır altı yüz on sekizlere uğrayıp iğne ucuyla gelip oradan dönüşler de yapabilir. En fazla iki bin iki yüz on birlere gelir. Zaten buranın altına geldiği takdirde trendini bozmuş olur. Günlükteki yükseliş trendini ve geri çekilme devam eder. Ancak, e, bu değerlerin haftalıktaki daha ileri versiyonlarını da beraberce gördük. Peki, e, şu an böyle günlükte devam etseydi bu çıkışına nerelere giderdi diyecek olursak bakın gördüğünüz gibi bir bölgesinin üzerine çıkmış. Çoğunlukla yaptığı gibi bir ile bir altı yüz on sekiz arasına bir geri çekilme vermiş. Şurada da fark edecek olursanız günlükte de zaten kendini belli ediyor. Yani burada bir geri çekilmek istiyor. Nasıl burada, e, aşırı şişmiş bölgede biraz geri çekilmiş. Şimdi yine bir geri çekilme yaşıyor gördüğünüz gibi. Burada tabii nerelere geleceğini R S I'de tekrar dönüş ver-, verip vermeyeceğini beraberce gözlemleyeceğiz. Haber akışı önemli demek istiyorum. Ancak e, bu hafta haber akışlarını farklı yorumladı aslında altın. Yani enflasyonun yüksek gelmesine rağmen yükselmeye devam etti. Savaşla ilgili kriz artmasına <laughs> rağmen düşmeye devam etti. O yüzden bazen bizi gerçekten haber akışlarında bile ters köşe yapabiliyor diye söyleyeyim. Şimdi bunları bir kapatalım. Pivotlarımıza bakalım istiyorum beraberce. O yüzden dört saatliğe geçiyorum ve pivotlarımı açıyorum. Şimdi görecek olursanız aylık pivotumuzun üzerindeyiz. Aylık pivotumuz iki bin yüz altmış dokuz. Hatta birinci direnç bölgemizin üzerine çıkmışız. İkinci direnç bölgemizin üzerine çıkmışız. Üçüncü direnç bölgemize gelmeden bir geri çekilme yaşamışız. Hatta bakın burada da R S I'da da görülüyor. Aynı geri çekilme. Burada, e, gördüğünüz gibi eğer, e, gelmek isterse iki bin yüz altmış dokuzlara çekilebilir. Bu zaten bizim biraz önce çekilebileceği Fibonacci seviyelerimize çıkan rakamlarla çok yakın birbirine. Bunu göreceğiz. Bakın dört saatlikte de bir kanal var. Bu kanalın altına inecek mi yani? Öncelikle iki bin iki yüz doksan dokuzlar var. İnmeyi istediği bölge, arkasından da iki bin yüz altmış dokuzlar var.
Umarım bu video faydalı olmuştur. Sizlerle ons altındaki teknik seviyeleri e, konuşmak ve üzerine tartışmak istedim. Biliyorsunuz haber akışları dediğim gibi bu hafta çok e, paralel yansımadı ons altının grafiğine. O yüzden teknik seviyeleri çok detaylı bir şekilde takip edip ona göre stoplarımızı koyup alım veya satım bölgelerimizi buna göre belirlememiz gerekiyor. Daha fazla böyle videoların gelmesi için YouTube kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.